Efendim selamlar. Uzun bir aradan sonra yine Kadırga K Y K tipi ceza infaz kurumlarından merhaba. Bugün özlemişsinizdir diye tekrar odamda bir video kaydedeyim dedim. Hazır odada müsaitken bu videonun kaydını odada yapabilirim diye düşündüm. Şimdi bugün hmm, Şubat ayından bahsedeceğiz. Şubat ayı ile ilgili konuşacağız. Geçen sayfama şöyle bir bakayım dedim. Hatta bir tane de oynatma listesi yaptım. Tüm Y K S içeriklerim diye. Oradan daha kolay inceliyorum çünkü. Ee, hem de böyle toplu bir içerik olsun diye bir bakayım dedim şöyle neler yapmışız bugüne kadar. otuz otuz bir tane, bu otuz ikinci videom olabilir. Video üretmişiz. Ve gözüme kendi check-up oynatma listem takıldı. Tıkladım. İlk bölümde diyorum ki on tane check-up videosu hazırlayacağız. Her ay başa, her ay başında o ayla ilgili işte doneleri sunacağım bir. Baktım beş tanesini yüklemişim ve Şubat e, kural olarak altıncı ayımız olacak. Ve bu aslında gördüğün üzere temel olarak senin açısından bakmamı istersen sürecin neredeyse yarısından çoğunu, çünkü Eylül'le başladı check-up videoları, sürecin biraz daha önünden de başlayacak olursak sürecin yarısından fazlasını net bir kapasitede kapattığımızı, artık, artık bundan sonra sürecin ikinci yarısını, maçın ikinci devresini oynayacağımızı gözüne çok rahat kestirebilirsin. Düşün, öncesinde ee, ne kadar vakit vardı değil mi? üç yüz gün vardı sınava, daha iki yüz elli gün vardı. Hmm, işte bu biraz da bu işin cilvesi burada. Biraz da gerçekten doksan dakikalık bir futbol maçı gibi. Neredeyse üç yüz üç yüz elli günlük, belki mezuna kaldıysan biraz daha uzun bir sürelik bir maç oynuyoruz aslında. Ve bu maçın ikinci yarısına girmiş vaziyetteyiz. Ee, bunun bilincini edindiysen öncelikle videoya iyi bir başlangıç yaptın. Bunu kesinlikle e, bu beyanda, bu beyanda sana bulunmam kesinlikle çok değerliydi. Bu birinci olarak cebinde kalsın. Bugün ne yapacağız? Şubat ayını değerlendireceğiz. Şubat ayı ile ilgili sana burada önerilerimi, kendi üniversiteye hazırlık e, senemden edindiğim birkaç bir şeyi sana burada paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda e, önce bir öneriler silsilesi sunacağım. Sonra ders ders birkaç özelde sana birkaç bir şey paylaşacağım. Ardından yine birkaç öneride bulunacağım ve videomu bu şekilde kapatmaya çalışacağım. Eminim, eminim. Bundan önceki Şubat, bundan önceki check-up videolarının birikimiyle birlikte Şubat check-up onlardan çok daha farklı, çok daha verimli bir check-up videosu olacak. Kesinlikle ve kesinlikle bu videodaysan bu videoyu sonuna kadar senden izlemeni rica ediyorum. Girişte daha fazla uzatmayayım. Şubat check-up başlasın. Öncelikli olarak değineceğim birinci önerim ve birinci maddem. Daha doğrusu birinci uyarım. Sınav odaklı olarak çalışmaya başladığımız sürece net olarak girmiş bulunmaktayız. Ocağın sonları, Şubat'ın başlarına doğru artık e, hatırlarsın eskiden şöyle diyorduk, işte T Y T çalışmaların biraz daha ön plandaydı. Bu neye verdi yerini geçtiğimiz aylarda? A Y T çalışmaları dedik ki A Y T çalışmaları T Y T çalışmalarının yerini aldı. Evet, bu aydan sonra da artık Soru bankası çözüm, çözümlerinden bahsediyorduk geçen geçtiğimiz aylarda T Y T için veya yine işte A Y T'nin başındaki konular için vesaire. Artık soru bankası çözümlerinden de biraz daha yavaş yavaş kendimizi bu ay itibariyle deneme çözümlerine doğru atmaya başlayacağız. İlerleyen e, videoda, videonun ilerleyen kısmında ders ders değineceğim yerlerde Türkçe ve matematik için denemelerle ilgili neler yapacağımızdan bahsedeceğim. E, bu kısım birinci önerimi oluşturacak. Artık şunun bilincine var. Sınav odaklı çalışmalarımız, sınav odaklı denemeler, tekrarlar ve bunlarla orantılı, bunlarla oryanta, oryantasyonlu bir şekilde çalışacağımız dönemin içerisine Şubat ayı itibariyle girdik ve aslında videomun ilerleyen kısmında tamamen bunu izleyeceksin. Birinci uyarım buydu. Artık e, konuyu öğrenme ve kavrama kısmından sıyrılıp daha çok strateji geliştirme, daha çok pratik yapma ve sınav odaklı çalışma sürecine girmiş bulunmaktayız. E, bu bir numaralı ünlem işaretiydi. İkinci olarak burada benim A Y T'ye vurgu yapmam gerekiyor. Kesinlikle Şubat bir A Y T ayı olmalıdır. Çünkü bu ay itibariyle, belki önümüzdeki ay itibariyle de bizi sırtlayacak en baba işte A Y T konularımıza girmiş bulunmaktayız. Birazdan A Y T matematiği anlatırken e, göreceksin, limit diyeceğim, türev diyeceğim. Ulan işte trigonometriden ne diyeceğim, fasiküllere bakacağız. Bunun içinle ilgili yine edebiyat kısmında bu şekilde ilerleyen konularımızda olmuş olacağız. Yine fizikte, biyolojide veya kimyada A Y T kısımlarında bunların bizi sırtlayacak asıl sınavda işte o atıyorum mesela limit türevi integralden toplam on tane soru gelecek veya senin bu fasikül çözerek çalışacağın fizik konularından veya edebiyat konularından bir sürü karşı sorun karşına soru çıkarabilecek konulardan artık yavaş yavaş mesul olmaya başlayacağız. Bu A Y T konularımızı geliştireceğiz. İkinci uyarım buydu. Kesinlikle ve kesinlikle A Y T odaklı bir çalışma ayı bizi bekliyor olacak. Şubat ayı A Y T konularımızı süpürmemiz açısından ben bu örneği neredeyse her check-up videomda veriyorum. Konular diyorum bir buzdağıdır. Eridikçe yavaş yavaş arkası görünür. Arkasında yapacağımız işler daha da belirginleşir. Bu konuları eriteceğimiz ve asıl öğrenmesini gerçekleştireceğimiz e, total A Y T önemli konuları için Şubat ayıdır. Bu ay kesinlikle bir A Y T ayıdır. Bu ikinci önerimde. Bu ay için e, sana vereceğim üçüncü ve belki de şu an bir düşüneyim videomun en önemli, evet evet en önemlisi olabilir ama en önemlilerinden birisi diyeyim, yine diğer maddelerin de hakkını yemiş gibi olmasın. E, iki tane A Y T denemesi çözmeni istiyorum arkadaşım. Senin bu ay içerisinde ben en az en az bir tane diyeyim, tamam. En az bir tane ama tavsiyem kesinlikle iki tane. Sebep. Arkadaşlar biz T Y T'de bir şekilde evet netlerimizi artırmaya, netler bareminden oynamaya, netleri çalışmaya bunu seviyoruz, yapıyoruz. İşte bunun istatistiklerini tutuyoruz. Arkadaş ya işte ben seksen doksan netlere çıkmalıyım, hala yetmiş netlerdeyim. Çok çok olumlu. Kesinlikle bunu yapmaya devam et. Bunda kesinlikle bir problem yok. Bunu kesinlikle yap. Ama A Y T abi.
A Y T'de, A Y T'de de durum aynı. Senin işte altmış beş yapman gerekecek sınavda veya yetmiş yapman gerekecek. Sen hala kırk beşlerde ellilerdeysen bunu görmen gerekiyor. Şubat ayı itibariyle bizim bunu görmemiz için şu ana kadar neredeyse hiç e, şeylerden bahsetmemiştim. A Y T denemeleriyle ilgili hiçbir içerik sunmamıştım. Ocak ayı dahilinde de ama ben artık Şubat ayı itibariyle bu sektöre de giriş yapmamız gerektiğiyle ilgili sana bir öneride bulunmak istiyorum. Videomun üçüncü ve en değerli belki de diyebileceğim önerisi bu olacak. Kesinlikle bu ayki programına iki tane A Y T denemesi ekle. İşte iki haftada bir çözmek mantıklı olabilir. İki haftada bir, toplam iki tane A Y T denemesi çözmen. İşte bir fen denemesiyle bir A Y T matematik denemesini birleştirirsin veya direkt bunları bir ısıtan bir yayın olabilir. Yap bunu e, ve genel bir A Y T denemesini çözmüş ol. Netlerinin ne alemde olduğunu gör. Burada işte edebiyatta kaç dakika ayıracağım veya matematikte sorular ne kadar sürüyor, onun turlaması sistemi, bunların hepsine e, bu ay itibariyle bir giriş yap ve bir netlerini öğren ve bu net rotamızı oluştur. Buna göre bir çalışma sistemi içerisine gir. Bu benim üçüncü önerimdi. Öneri dört. Haftalık program yapmaya azami özen göster. Haftalık program yapma mantığımız aslında sadece Y K S ile de alakalı bir şey değil. Ben şu an sınav haftasındayım mesela. Geçtiğimiz haftalardan beridir ben artık sınav haftalarımı daha e, koordine bir şekilde sürdürebilmek için Y K S sürecinde kendi edindiğim, kendi geliştirdiğim, hatta bu video içerisinde sana bir sürü videoya atıf yapacağım. Bu atıf yaptığım videoların ilki şu olsun, tamam mı? Bu nasıl program yap, programlama yapacağınla ilgili benim sayfamın neredeyse en değerli videosu diyebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle izlemen gereken bir video. Bu programlama işini dediğim gibi Y K S ile de şey tutmayacaksın. Bu videoyu izledikten sonra o kadar iyi bir teknik öğreneceksin ki bunu hayatının her yerinde uygulayacaksın. Ben şu an diyorum ya, sınavlara hazırlıyorum, hazırlanıyorum. Bunun yanında koçluk verdiğim öğrenciler var. Bu koçluk verdiğim öğrencileri koordine etmeye çalışıyorum. Bunun yanında YouTube'a video yetiştirmeye çalışıyorum. Kendi e, bireysel işte bunların hepsini koordine edebilmek için işte anayasa hukuku çalışıyorum, medeni hukuk, Roma hukuk çalışıyorum, hukuk başlangıcı çalışıyorum. Bunların hepsinin sınavlarını, çıkmış sorularını çözmeye çalışıyorum. Bunlarla ilgili pratikler yapmaya çalışıyorum. Hepsini birleştiriyorum ve birileri aklımdan kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor ve de dedim ki abi sen üniversite sınavı hazırlığı sürecinde öğrendiğin bu tekniği uygula. Evet uyguladım. Haftalık program yapıyorum. Sen sana şu ana kadar e, bu çalışma sürecinde yaptığım haftalık programları şöyle ekranın kenarına köşesine koyayım. Gör bakalım sen de benim hukuk derslerimle ilgili nasıl haftalık programlar içerisinde e, bulunduğumu. Haftalık program tekniği kesinlikle senin vaktini çok daha mükemmel bir şekilde kullanmanı sağlıyor. Sana en iyi e, vakit avantajlarını e, yakalamanı, bunları nereye nasıl planlayacaksın, işte hafta içerisinde bazen değişiklikler yapıyorsun programın içinde, onu alıyorsun, oraya yazıyorsun, onun üstünü çiziyorsun, oraya hafta içinde olan gelişmeler oluyor. Hepsini birlikte koordine ettiğinde senin bir haftalık önünü görmeni sağlıyor. Bunları birleştirdiğinde aylarca önünü görmeni sağlıyor. Kesinlikle sana o bahsettiğim programlama videomu e, seyret ve e, bu totalitede haftalık programlarını oluştur. Bu benim sana vereceğim dördüncü öneriydi.
Öneri beş. Her hafta bir T Y T denemesi çözmeye devam. İlerleyen süreçlerimizde bu T Y T genel deneme sayısını yavaş yavaş, evet haftada iki denemeye çıkaracağız. Çünkü yavaş yavaş dediğim gibi artık bunun yavaşlığı da kalmadı. Dediğim videonun ilk başında bahsettiğim üzere birinci yarı bitti, ikinci yarıya girdik. Sen bu birinci yarıda T Y T konularının neredeyse tamamını bitirmiş olman gerekiyordu. Yani işte şöyle bir düşüneyim. Evet abi, sen bir eşit ağırlıkçıysan fen konularını belki veya sayısalcıysan sosyal konularını tam olarak bitirmemiş olabilirsin ama Türkçe ve matematikte genel olarak bir gelişmişlik söz konusu kesinlikle olmalı ve bu da senin T Y T netlerine yansımalı ve artık bu T Y T netlerini geliştirmeye oynamalısın. Birazdan bahsedeceğim branş denemelerinde falan bunları yine çok e, detaylı olarak bahsedeceğim. Bu yüzden her hafta bir T Y T denemesi çözmeyi kesinlikle ihmal etme. Benim bir T Y T denemesini çözebilmen için ihtiyacın olan her şey isimli bir videom var. Evet, ikinci önerim, ikinci atıfım şuradan çıktı, hemen görebilirsin. O videoyu da izlemediysen kesinlikle bir kez seyretmeni istiyorum. Benim sayfayı ilk açtığımda yüklediğim videolardan birisiydi. Ee, tüm yani o, orada, o video yüklediğimde sınavla ilgili her şey aklımdaydı ve her şeyi o video özeline e, koyabildim. Eminim yine sayfama yüklediğim belki de en değerli ikinci video olabilir bu, tamam mı? E, birincisi şöyle bir sınıflandırma yapmıştım. Birincisi programlama videomda, belki de en önemli ikinci video bu olabilir. Bu videolara özellikle bak, bir sürü şeyden bahsettim ama hiçbirisinin videosunu özellikle şuradan çıkıyor izlemedim ama bu ikisi için lütfen bu en azından ikisini izlemediysen Ee, izlemeni senden rica ediyorum. Yine önereceğim. Birkaç video daha önereceğim bu video içerisinde kendi sayfamda yüklemiş olduğum. Çünkü her şeyi bu videonun içerisine sıkıştırmak istemiyorum. yüz saatlik bir video saati görme. Yorumlarda bana kızıyorsun sonra. Her hafta bir T Y T denemesi çözmeye devam ve söylediğim gibi bu T Y T denemesini nasıl çözeceğin, turlama tekniğini nasıl uygulayacağın, sonrasında deneme defterini nasıl tutacağın, işte sınav anında saat kullanımı, süre yetiştirimi, hepsini anlattığım bu bir T Y T denemesi nasıl çözülür, bu T Y T denemesini çözebilmeye için ihtiyacım olan her şey e, isimli videomu sana önerdim. Bu benim sana önereceğim can kurtaran e, tertemiz bir beşinci maddeydi. Abi madde altı, uzun süre çalış. Neden mi? Artık yavaş yavaş sürecin sonlarına geliyoruz. Senin fedakarlık e, yapma bu. Evet üç yüz gün var ya. Bir gün daha eksilse iki yüz doksan dokuz gün. Ama şimdi yüz elli gün mü var? yüz kırk gün mü var? yüz kırk gün var. Bir gün daha eksilse yüz otuz dokuz gün. Yani neredeyse oradakinin yüzde olarak iki katı bir yansıma yapacak. Bu demek oluyor ki senin kaybedecek hiçbir günün, hiçbir haftan, hiçbir süren yok. Evet kaybedecek bir sürü süren olacak. Bir sürü işin çıkacak, aksayacak ama elimizdeki süreyi en verimli şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Mikrofonumu seviyorum. Elimizdeki süreyi en en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Bu özelde bahsedeceğim şey kesinlikle bu. Uzun süre ders çalışmaya önem göster. Benim sayfamda yüklediğim nasıl uzun süre ders çalışırsın e, isimli video. Evet işte bu yüzden bu Şubat check up videosu diğerlerinden biraz daha e, iyi bir video olacak demişim. Çünkü her şeyi şu an burada senin için birleştiriyorum. Tüm check-up'larda e, konuştuklarımı, tüm check-up'lardan edindiğim kendi tecrübelerimi. Evet sadece ders çalışırken bir tecrübe edinmedim. Ben bu YouTube sayfasını kurarken, bir sürü bu öğrencilerle görüşürken, sizin yorumlarınızı okurken de geçtim. Bunların hepsini şu an ben bu videoda yansıtıyorum. Üçüncü olarak size tavsiye edeceğim videom bu. Benim nasıl uzun süre ders çalışırsın isimli videom. İşte burada uyku düzenini nasıl kurmana gerektiğine değiniyorum. Onun içerisinde haftalık programlarını nasıl yedirmeni gerektiğine.
Her şeyi anlatıyorum. İzlemediysen kesinlikle izlemen gereken bir video. Ya bir üniversite sınavı hazırlık öğrencisiysen bu video, ya ben bu videoları bu yıl ne diye çekiyorum biliyor musun? Ben bu süreçte çalışmaya e, başladığımda şöyle bir söz vermiştim. Abi ben de bilmiyordum ve ben burada bir şekilde bilinçlenip bu işi yaptıysam benim bu işi yapmayı e, henüz öğrenememiş adamlara bir borcum var. Bu kesinlikle kimsenin üzerine alınması gereken bir borç değil. Ben şunu da diyebilirdim. Evet, üniversite sınavı bitti. Gittim üniversiteme okuyorum. Tertemiz bir şekilde devam. Yani zaten genel olarak yapılması gereken, hatta yapılması önerilen de bu. Ama ben ekstra olarak bir sorumluluk almayı kendimde tercih ettim ve dedim ki evet, bu işi YouTube'da yapan bir sürü insan var ama ben de yapacağım. Çünkü benim benim eminim onlardan, çünkü yani kimseye ya şuna bakıyorum, şu şöyle demiş ben de bunu diyeyim demiyorum. Ben kesinlikle yaşadığım şeyi anlatıyorum size. Ee, burada geçirdiğim süreci anlatıyorum. Benim benim onlardan bir farkım var. Ben bu işe vakit ayırıyorum. Çok fazla vakit ayırıyorum. Aklına gelemeyecek şekilde vakit ayırıyorum. Yani bu videoları hazırlayış konumun da çok dağılmasını istemiyorum ama değinmem gereken bir nokta. Bu, bu, bu benim, ben özgünlüğümün buradan geldiğini düşünüyorum. Yani kesinlikle bu işe çok fazla vakit ayırarak bu işte sana e, senin önüne en öz videoyu çıkarmaya çalışıyorum. Bak fark etmişsindir. Konuşurken arada tık kesiliyor, hemen sonrakini atlıyoruz. Tık. Hiç böyle sürekli akan, arada böyle bir e, işte bir şey, arkadaşlar işte şey, böyle, böyle bir şey oldu. Ben işte çünkü bunları kesiyorum, montajlıyorum, çekiyorum. Öncesinde bak şu şekilde göstereyim sana, işte bunların senaryosunu falan oluşturuyorum. Yani abi çok iş. Çok külfetli iş. Şu an sınav haftasındayım. İki gün sonra anayasa sınavım var. Sana bu videoyu çekiyorum bak düşün. Bu, bunlar bu yüzden sana tavsiye ediyorum. Git bu videoları izle diye. Yani şu ana kadar gerçekten YouTube'dan elde ettiğim bir gelir falan da yok. Zaten gelir elde ettiğinde bir ton onun bir işte meselesi var. O geliri çekmesi ayrı bir dert falan. Sıkıntı yani abi, yararlan diye paylaşıyorum. Gerçekten bak. Harbiden ya böyle bir yüz milyar dolarlık bir servet getirmeyecek bunlar bana. Ee, bu videoları bu şekilde sürekli tavsiye etmesi sebebim bu. Lütfen git ve bu videoları izle. Gerçekten sana burada tecrübelerimi anlatmaya çalışıyorum. Bunun için vakit ayırıyorum. Ee, bu açıklamayı yaptıktan sonra Ömer, işte Ömer her şeyde videonu önerme deme. Bu üç videodan başka tamam video önermeyeceğim. Uzun süre nasıl uzun süre ders çalışılır videosu da yukarıda. Bu i butonundan üç tane videoma da ulaşabilirsin. İlerleyen süreçte yine e, bahsedeceğim, gireceğim yerler detaylı olacak ama en azından bu üç videodan kesinlikle faydalanman gerektiğini düşünüyorum. Ee, sana vereceğim beşinci tavsiyemi, altıncı tavsiyemi artık karıştırdım. Hangisi büyük ihtimalle altıncı tavsiyeydi. Veya evet evet altıncı tavsiye. Bu benim altıncı tavsiyemdi. Ee, uzun ve verimli ders çalışma e, prensibini kendine oturt ve bu düzlemde nasıl uzun süre ders çalıştır videomdan da e, faydalanarak bunu kur. Bunun için ön, en önemli kısım, ön önemli değil, en önemli kısım arkadaşlar uyku düzeni. İşte şöyle bir düzeniniz olsun. Ya ben sekizde uyanacağım abi. Ben O dokuzdan sonrasında kalmayacağım. İşte ondan sonra yatakta kalmayacağım. Evet, bu ara sıra sarkabilir, aksayabilir ki aksamıyorsa zaten sıkıntıdır. Robot değiliz. Elbette sen de bir gün on ikide uyanacaksın, birde uyanacaksın. Veya işte böyle bir hafta uyku düzeninin sendelediği zamanlar olur ama genel olarak sen yani yatakta bir sekiz saatten fazla kalma. sekiz saat uykudan fazlası gerçekten senin için ya, gerek yok. Buna ihtiyacın yok. Yani sen on sekiz yaşında bir adamsın. Sen on sekiz yaşında gerçekten genç bir adam. sekiz saat senin bünyen için gayet yeterli. Fazla bile belki. sekiz saat en ideal uykudur. dokuzuncu saatte kalma yatakta. onuncu saatte kalma ki o masanın başına otur. Abi ver vaktini. Başta da bahsettiğim gibi ya. Kaç gün kaldı? yüz kırk gün kaldı benim bu videoyu yüklediğim günden itibaren. Bundan sonra çok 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 daha hızlı geçecek. Bu yüzden bahsettiğim altıncı önerim buydu. Lütfen ve lütfen verimli ve uzun süreler çalış. Şimdi ben dersler özelinde bir şey söylemek istiyorum. Mikrofonum bana müsaade ederse şu tutma konçak yeri var ya, orası kırıldı. O yüzden bu şekilde alternatif çözümler üretmeye çalışıyorum. Neyse. Ee, ders ders önerilerde bulunmak istiyorum. Birkaç tane de bu genel hattaki söyleyeceğim birkaç tane daha şeyim var. Onları da videonun sonunda söyleyeyim. Ders ders birkaç bir şeyden bahsedeyim. Türkçe için şunu söyleyeyim. Türkçe'de abi denemeler. Denemeler bizim şu an en önemli gelişim basamağımız. Genel denemelere hızlı bir şekilde yoğunlaşacağımız bir dönem gelecek. M S öncesinde çok güzel bir e, deneme kampı yapacağız. E, yine gerçek sınav öncesinde çok uzun süre bir T Y T genel denemeleri kamplarımız olacak. Bunlara geçmemiz, bunlara alışmamız için Türkçe'de eksiklerimizi tespit etmek, paragraflarda hızlanmak için Türkçe'de kesinlikle ben branş denemelerine geç-, geçmeni istiyorum. Bir gün çöz, bir gün çözme tekniğini kullanarak, yani pazartesi çöz, salı çözme, çarşamba çöz, perşembe çözme veya işte bir dönem olur, bir hafta belki işte üç günde bir çözebilirsin veya dört beş gün üst üste çözebilirsin. Bunları kendin kurgula ama Türkçe'de de T Y T Türkçe denemelerinde bu branş denemelerini kesinlikle aksatma. Çok önemli, gelişim basamağının en önemli kısımlarından birisi bu. İkinci olarak ben T Y T Matematik'te buna değinmek istiyorum. Artık yavaş yavaş T Y T Matematik konularının sonuna gelmiş olman gerektiğini düşünüyorum. Geometriye birazdan değineceğim. E, geometri özelinde söylemiyorum bunu. T Y T Matematik konularında en azından böyle problemlerin sonunda olmuş ol, o permütasyon kombinasyon olasılık konularının içerisinde ol veya bunları da bitirmiş ol ki artık bunları bitirmesen, yani permütasyon kombinasyon olasılığı gelmiş bir adam, yani problemlerin sonuna kadar gelmiş bir adam. Evet, konu çalışmalarını sürdürmeye devam et. Ama ben artık herkesin haftada en az bir tane, en çok da iki tane, yani üç, dört, beş çok çok iyi gelişmiş bir e, T Y T öğrencisi değilsen buna gerek yok. E, bu özelde ben bunu e, aslında sana tavsiye ediyorum. Bunu öneriyorum. Haftada bir tane T Y T matematik denemesi çözerek bu T Y T matematik sektörüne e, yavaş yavaş hazır hale gel. Ya bu matematik özelinde değineceğim. Geometride de yavaş yavaş ben artık bu katı cisimler konusunda, analitik konusuna doğru e, ilerlemiş olman gerektiğini düşünüyorum. Yavaş yavaş bu konularda da e, gelişmiş olmalısın. Bu geometride de soru bankası çözümlerinin artık yavaş yavaş sonuna gel. Dediğim gibi e, ilk maddem neydi? Bu videoya girerken dedim ki artık sınava yönelik çalışmalar. E, sınava yönelik çalışmalara geliyorsak artık yavaş yavaş soru bankalarından sıyrılacağız. Bu konu çalışmalarını e, tamamlaman gerektiğini düşünüyorum. Fen için birkaç bir şey söylemem gerekirse, fen için e, eşit ağırlıkçı ve sözelciler.
E, konularınızın artık gelişmeye başlamış olun abi. Yani işte ilk konularda hiçbir eşit ağırlıkçı sözelci kalmasın. Yani sonuçta sınava sekiz ay yok, dokuz ay yok. Artık bu konularımızda iyi bir gelişme kat etmiş olmamız gerekiyor. Ee, yavaş yavaş artık bizim de T Y T Fen çalışmalarımızı yavaş yavaş finallendirmeye doğru ilerlemiş olmamız gerekiyor. Bence ki son bir ayda T Y T Fen'i fullledim videolarını e, izleyip kanmak istiyorsan hemen sağ üstte çarpı var, tıklayabilirsin. Ee, bence artık yavaş yavaş eşit ağırlıkçı sözelciysen dümeni eline al. T Y T Fen netlerine biraz hakim ol. T Y T Fen konularını efendi efendi erit abi. Ee, sayısalcıysan söylemem gereken ilk başta söyledim zaten. Ekleyeceğim hiçbir şey yok. Senin kelle konuların, e, ana konuların en azından vektörlerden, bu bağıl hareketten, bu nehirde hareketten girmiş olduğunu düşünüyorum. Bu konularını da yavaş yavaş ilerletmelisin. E, artık seni sınavda sırtlayacak gerçek, yani işte bir A Y T demek bir, bir sürü T Y T demek. Kaç? iki virgül üç T Y T nete ne denk geliyordu? Gayet değerli A Y T netleri. Bir T Y T belki sizi çok böyle fiu öne fırlatmamız ama gerçekten bir tane A Y T neti sizi müthiş bir şekilde ileri fırlatacak. Bunun önemini ilerleyen süreçte A Y T denemelerini e, geçtiğimizde, A Y T denemelerini sıklaştırdığımızda göreceksin. Çok iyi çalış bu konularını, çok iyi öğren. Sosyal olarak e, şunu söyleyebilirim. Sayısalcıların coğrafya ve tarih, T Y T tarih olarak ilerlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Hadi dayanamadım. Son bir video daha önereyim, tamam mı? Son bir video daha öneriyorum. Bundan başka söz veriyorum. Bir daha video önermeyeceğim. Sayısalcılar için T Y T sosyal nasıl çalışılır isimli bir video var sayfamda. Müthiş bir video arkadaşlar. Her derste ne çıkmış tek tek analiz ettim. Hangi soruları son dört yılda sormuş Ö S Y M, işte hangi kaynağı çözmelisin, nasıl çalışmalısın, hangi hocaya bakmalısın, hepsini anlattım. Bu felsefe ve din kültürüyle ilgili neler yapmalısın, işte ne yap- şimdi de felsefe mi çalışacağız? Hayır, son aylarda nasıl bir felsefe çalışacağımıza falan hepsine değindim. Sayısalcı dostum, senden ricam bu videodan yararlanabilirsin. Eşit ağırlıkçı ve sözelci dostum, sosyal ilgili sana hiçbir şey söylememe bile gerek yok. Eminim sen e, çalışmalarını edebiyatta, tarihte, coğrafyada, meşrebine göre sözelciysen felsefe grubunda son sürat sürdürüyorsun. Defterlerini tutarak, e, soru bankalarını eriterek yine bu en önemli, en değerli konularından belki milli edebiyat çalışıyorsun şu an e, veya Osmanlı yükselme devri çalışıyorsun. Yani neredeyse kesin bir tane soru gelme ihtimali var diye düşünüyorum ben bu sene işte yükselme devrinden. Bu kısımların sonlarına doğru geliyorsun. İnkılap tarihine geçeceksin. Coğrafyada bu son konularımızda e, son konularımız dediğim yani A Y T coğrafyanın başlangıç, orta konularından bahsediyorum. Coğrafya dediğimiz dev bir müfredat. E, bu konular e, bizi sınavda gerçek manada sırtlayacak konular. Ben bu konularda biraz daha gelişimini sürdürmeni, e, hızlı bir şekilde devam etmeni istiyorum. Sosyal için söyleyebileceğim son şey her iki grubu da ilgilendiriyor. Yani hem bu eşit ağırlık sözel grubunu
Beyler iyi. Kayıtta olsun.
Usta hemen söyle önemliyse.
Ee, ütünüz var mıydı?
Yok usta. İyi akşamlar.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol, eyvallah. Evet. Tam uzatıyordum ben. <laughs> Adam ütü sormaya geldi. İyi oldu. Ben de böyle kaptırmış gidiyordum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Sosyal için bunları söyleyeyim. A Y T matematik için başta söyledim. Limit, türev, integraldesin artık. Ee, en önemli konulardasın. En önemli konulardasın. on tane sınavda soru çıkacak diyorum. İşte o geçen seneki ızgaralı türev sorusunu düşün. Adam onu sordu yani artık. Bu sene neler sorabilir? O, o ızgaralı türev sorusu abi, o ızgaraları şu an hala psikolojimin içerisindeler, gitmiyorlar. Sınavda abi ben o soruya kaç dakika uğraştım. Neyse tamam, konuyu daha fazla dağıtmayacağım. Gerçekten psikolojimi darmadağın etmiş bir sorudur kendisi. Son olarak bu ders ders kısmından da biraz bahsettiğime göre son olarak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bu tüm branş ve genel denemelerimiz için dostlarım şunu söyleyeceğim. Verim konusu çok önemli. İşte yüz tane genel T Y T denemesi çözmüş olman evet kesinlikle olumlu ama elli tane çöz. Çözdüğün T Y T denemesini iyi bir şekilde analiz et. Ve o oradan alacağın verimi yükseltmeye çalış. İşte T Y T denemesini alıyor adam. İşte benim <laughs> bazen öğrencilerimden de oluyor. Siz öğrencilerim. Bu arada yeni koçluk öğrencisi almıyorum arkadaşlar. Onlara e, zaten çok fazla vaktim kalmıyor. Kalan vaktimi de en iyi şekilde onlara yansıtmak için şu an dört tane öğrencim var. Bu dört tane öğrencime tam zamanlı olarak işte e, bu koçluk hizmetini veriyorum. Bana Instagram'dan ulaşıyorsun, YouTube yorumlarından ulaşıyorsun. İşte koçluk satın almak istiyorum, bana ücretlendirme ver diyorsun. Dönebildiklerime dönüyorum. İşte şu an vermiyorum diye ama çok teşekkür ederim ilgin için. E, ama şu an onlara tam kapasite yetebilmek için, yani en azından elimdeki öğrencileri iyi bir şekilde bu sınava hazırlayabilmek için, onların verdiği paranın hakkını verebilmek için e, yeni öğrenciyi almıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. E, tekrar teşekkür ederim ilgin için. Bir sürü insan yazıyor. Gerçekten hepinizle e, ilgilenmeyi çok çok isterim. Hem para konusunda isterim. Gerçekten güzel para kazanırım ama e, yani hem de size yardımcı olmak için isterim ama bir yerden sonra vakit kalmıyor ve elimdeki öğrencilere en iyi hizmeti verebilmek için bu şekilde tamam. Konuyu daha fazla dağıtmayacağım. Ee, en iyi verim almaya çalış. Çözdüğün T Y T denemelerinden çok fazla deneme çözmek bir yere kadar olumlu ama bir yerden sonra işin içerisine verim e, dengesi giriyor ve bu verim dengesini iyi bir şekilde koru. Lütfen çözdüğün hem branş hem de genel denemelerde. Zaten şu an özel olarak özellikle branş denemelerine yoğunlaşacaksın. Altını ben branş denemelerinin tak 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 birkaç kez daha çizmiş olayım. Ee, verim hususuna dikkat et. Lütfen çözdüğün kırk soru matematikten işte on beş tane bile çözmüş olabilirsin. Geri kalan yirmi beş soruyu lütfen otur. Başında uğraş. Uğraşmazsan netlerin artmaz. Tamamen kendini kandırırsın. Lütfen bu denemelerine bu verim ilkesini göz önünde bulundurarak e, sürdür. Bitti abi videom bu kadardı. E, yani e, şöyle söyleyeyim, bugün tekrar söylediğim gibi yüz kırk gün var aşağı yukarı olarak benim bu videoyu yüklediğim günde sınava. Bu bir gün yani yüz olacak, elli olacak ve sıfır olacak. Lütfen hakkını ver bugünlerde ki bundan sonraki günlerde ben mesela şu an anayasa çalışırken samimi söylüyorum çok zor. Anayasa hukuku dersinden bahsediyorum veya Roma hukuku dersinden bahsediyorum. Gerçekten zor zorlar ama Abi böyle bir T Y T Fen çalışırkenden veya A Y T matematik çalışırken yüz milyar kat daha fazla zevk alıyorum. Çünkü bu, bu ya ben buraya isteyerek gelmişim. Bunu kendi öz, özümsemiş işim olarak görmüşüm ve bu alanda kendimi geliştirmeyi seviyorum. Hatta ben bununla ilgili ekstra kaynaklar okuyorum. Hocanın tavsiye ettiği gidiyorum. Filmleri falan izliyorum. Güzel bir şey. Lütfen şu anda bunun hakkını ver. İlerleyen süreçte ee, istediğin bölüme kendini geliştirebilir. Ben şu an Ankara'dan İstanbul'a gelmiş olmak bile benim için apayrıca bir e, kendimi geliştirme fırsatı. Yani o aile lüksünden kopmuş. Aha işte ya şurada hayatta kalmaya çalışıyorsun ya. Abi şurada hayatta kalmaya çalışsam bile yeter sana ya kendini geliştirmek. Ama bu kadar. Ee, daha fazla uzatmayacağım. Vaktini almayacağım. Lütfen şu an hakkını ver. Ee, bundan sonra belki bir daha bu e, yaşlarda e, yani buna pişman olacaksın ilerleyen yaşlarında. Emin ol, hakkını vermezsen içinde bir ukde olarak kalmaya devam edecek. Hakkını ver. E, vereceğinden eminim. Sıradaki videolarda görüşmek için sabırsızlanıyorum. Kendine iyi bak, dikkat et. Eyvallah.